Bugün formaları nasıl buldu? Önce onu sorayım. Üç farklı forma.
First of all, what are your opinions about the jerseys? We have three different colors, three different types of jerseys.
Obviously we have the original one, the red and yellow, like I say. Obviously, that will always be the same, but the way they've done it, I think, is beautiful.
Tabii ki üç tane formamız var. Özellikle onların içinden orijinal formamız olan parçalı sarı kırmızı forma. Çok güzel bir forma.
Then you have the black one, which, I love black, and for it to be all black with a little bit of red is nice. It's a really good contrast, and I like the color on it, so it's nice.
Siyah formaya gelince benim zaten çok sevdiğim bir renktir siyah. O siyahın içine o kırmızıyı çok güzel dağıtmışlar ve çok güzel olmuş diye düşünüyorum. Birbirini çok iyi tamamlamış.
But for me, the special one is the yellow. I think it's beautiful. And just to let everybody know, it's 100% recycled, so it's good for the environment. So make sure that you get this shirt because it's a really beautiful shirt and you're giving back to the environment.
Onun haricinde benim de giydiğim sarı forma var. Benim favorim sarı forma. Herkese de buradan tavsiye ediyorum sarı formayı. Tamamen çevreye, doğaya da yardımcı olan güzel bir forma yani. O yüzden herkesin almasını tavsiye ediyorum o formayı.
Peki yeni bir sponsor, yeni formalar, yeni sezon, yeni teknik heyet. Son olarak kısa da bir süre kaldı artık. Neler söylemek ister yeni sezon? Bu formalar uğurlu gelecek mi? Öyle umut ediyorlar.
And now we have all the things new, the jerseys, the sponsorship and the head coach, some new players. So what's your opinion? What's your opinion for the new season?
My opinion is the same as last week, <laughs> that we can only go up. Everything that's going on, we just have to keep focused and just continue to train how we're training, continue to listen to the coach, the coaches, and I'm sure that we can go very far this season.
Bu sene çok iyi şeyler yapıp çok iyi yerlere gideceğimizi düşünüyorum. Çok iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum takım olarak. Geçen hafta da söylediğim gibi zaten fikirlerim değişmedi. Yeni formamızla, yeni hocamızla, hocamızın söylediklerini dinleyerek yeni takımımıza çok iyi işler yapacağımızı düşünüyorum yeni sezonda.
Peki çok teşekkür ediyorum. Hemen Ufuk'la devam ediyorum. Ufuk, sen nasıl buldun formaları?
Evet, gerçekten çok beğendim ben de herkes gibi. Umarım camiamıza hayırlı olur. Nike gerçekten çok büyük bir firma zaten. Sponsorluk anlaşması, yeni formalarla inşallah büyük başarılara imza atarız.
Tabii her formanın kendine göre başka bir anlamı var ama sana göre görünüş olarak, şıklık olarak sen en çok hangisini beğendin?
Ya ben hepsini gerçekten çok beğendim ama tabii ki parçalı forma her zaman biraz daha bence özel diye düşünüyorum.
Peki sana da teşekkür ediyorum. Çağlar'la devam edelim. Sen nasıl buldun formaları? Yeni formalar, yeni sezon.
Formalar gerçekten birbirinden şık.
Parçalı formaya zaten diyecek bir şey yok. Galatasaray'ın gerçek rengi, gerçek forması. Onun haricinde ben sarı formayı bile çok sevdim. Siyah forma da güzel ama hani parçalı formanın, asıl formamızın haricinde sarı forma favori.
Yani parçalı zaten her sezon o var.
O olmalı zaten. Hani Galatasaray'ın tarihinde var. Hani Galatasaray olduğu sürece de o forma olmalı. Onun haricinde sarı forma gayet şık.
Peki yoğun bir çalışma programı, ne diyorsun? Yeni formalar uğurlu gelecek mi? Her şey yeni bu sene Galatasaray için.
Evet, teknik heyet yeni, işte yeni bir takım, işte yeni forma, yeni sponsor derken inşallah bu sene Galatasaray için yeni bir başlangıç olur. Bu sene o hedeflediğimiz şampiyonluğa, iyi sezona ulaşırız diye tahmin ediyorum.
Ki Fatih Terim'le çalışmak, çalışma temposu nasıl gidiyor hazırlıklar?
Ya Fatih Hoca ile çalışmak hem çok zevkli hem de disiplin açısından da hani yeterli disiplin de kendisi veriyor. O yüzden de gayet iyi gidiyor. Yoğun da geçiyor, bayağı yorucu geçiyor. Şimdi ikinci bir etap yurt dışı kampımız var. Orada da önemli takımlarla hazırlık maçı yapacağız. İnşallah o kampı da en iyisiyle atlatıp sezona iyi başlamak istiyoruz.
Bu sene Galatasaray geçen sezon hayal kırıklığına uğrattığı taraftarını sevindirebilecek mi? Ne düşünüyorsunuz? Neler konuşuyorsunuz aranızda? O hava, o ruh, yani Nike'ın da yeni sloganı ruh der ki diye başlıyor.
Ya işin özü orada aslında. Geçen sene yeni bir statla biz iyi bir giriş yapmak istemiştik ikinci yarıya ama istediğimizi yapamadık. İnşallah bu sene yeni ekip, dediğiniz gibi her şeyin yenilenmesiyle birlikte geçen sene üzdüğümüz taraftarları bu sene fazlasıyla sevindirmek istiyoruz.
Peki çok teşekkür ediyorum. Ben de sana yeni formalarda hayırlı olsun diyorum.